أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretul Mutaffifin Mekkiyetun ve ayatuha 36 ayet. 83. Sure-i Celile Mutaffifin suresi Mekke mükerremede inmiş, ayetleri 36, sittun 6 ve selasune 36 ayettir. Beyne yedey sure. Evet, sureye girmeden evvel sureye söyle, sureyle ilgili olan bilgiler. Hazi suretul kerime der mekkiyetun ve ehdafuha, onun hedefleri, gayeleri, nefsu ehdaf suvelil mekkiye. Aynı Mekke'de inen surelerin hedeflerinin ta kendisi. Diğer Mekke surelerin hedefleri nedir? İşte tualicu umurel akide. Akide işlerini söyle işliyor. Akide durumunu, akide ile ilgili olan şeyleri konu ediyor. Ve tetehaddesu, bahsediyor anin davetil İslamiye, İslam daveti fi muvacaheti husumihel eliddai, muvacaheti mukabil, husumiha İslam'ın düşmanları, el elidda şedid, azgın düşmanlarına karşı söyle İslam davetini bahsediyor. Yani o düşmanlara karşı İslam daveti nasıl olur o konuyu işliyor. İbtede'eti suretul kerime, bu sure celile değerli sure başlamış bir ilanil harbi. Allah Azze ve Celle harbi ilan etmiş. Kime? Alel muttafifin. Muttafifine fil keyl vel vezn. Keyl mesela ölçek, vezin tartı, tartı ve ölçeklerini tatfif eden, yani eksilten tartı ve ölçekleri, insanlara bir şey tarttığı zaman eksik tartıyor. Ölçtüğü zaman bir şey eksik ölçüyor. Onlara veil var, onlara vaid var, tehdit var. اَلَّذ۪ينَ لَا يَخَافُونَ الْآخِرَةِ. Onlar işte ahiretten korkmuyorlar. وَلَا يَحْسَبُونَ حِسَابًا لِلْوَقْفَةِ الرَّهِيبَ. Hiç yahsabun hesap etmiyor bir hesap. لِلْوَقْفَةِ الرَّهِيبَ. O korkunç, heybetli nasıl vakfeyi hesaba katmıyorlar. Evet, yarın Allah'ın huzurunda hesap için duracağız. Onu hiç zannetmiyorlar böyle bir şey. Beyne vakfetir rahibe, o rahmetli mesela korkunç vakfe beyne yedey ahkemil hakimin, ahkemil hakimin önünde, yedey huzurunda vakfe yapmaktan yani hiç çekinmiyor, hiç onu hesaba katmıyor.
Veylun lil mutaffifin. Veyl yani helak olsun, yuh olsun mutaffifinler, ellezine kimlerdir? İzektalu alen nas yestevfun. Ha insanlara, alen nas yani insanlara ne söyle bir şey ne söyle iktalu yani ölçtükleri zaman yestevfun yani insanlardan aldığı zaman ha alenne niye ale diyor? Çünkü insanlara bela oluyorlar. İnsanlardan hak bir yok mu yani az mı bir şey insanlarda haklar olsun tamamen alırlar bak. İzektalu alen nas İnsanların aleyhine ölçtükleri zaman yestevfun tam tam alırlar. Aleyhine yani nasıl? Yani kendi haklarını onlardan aldıkları zaman onların başına bela oluyorlar. Tam alıyorlar, fazlasıyla alıyorlar. Ve izâ kâlûhum insanlara nasıl ölçtükleri zaman evvezenum onlara tarttıkları zaman yuhsirun insanları zarara uğratıyorlar bak. Kâlû lehum yani takdirinde. Yani insanların lehine yani onlara onların haklarını verdikleri zaman, onlara ölçtükleri zaman, tarttıkları zaman yuhsinun. Onları zarara uğratıyorlar. Elâ yazunnu. Allah Azze ve bunlar ulaike, bunlar ulaike işte o. Bak ba'id. Yani onlar Allah'ın rahmetinden uzak. Bir de işte o vasıfla vasıflandikleri için onlar zannetmiyor mu ki ennehum meb'usune. Onlar gönderilecekler li yevmin azim. Ha büyük bir gün için diriltilecekler. Yevme öyle bir gün ki yakumun nas. İnsanlar hep kıyam edecekler. Rabbil alemin, Rabbil alemin huzurunda kıyam edecekler. Hesap verecekler. Yani o günü inanmıyorlar mı yani? Sümme tehaddeset an eşkiya fuccar. Allah Azze ve Celle bu sure celle eşkiya, şakî, fuccar, facir, fasıklardan bahsediyor. Ve savveret cezaehum yevmel kıyame. Onların cezalarını, kıyamet gündeki cezalarını tasvir etmiş, yani gözümüzün önüne getirmiş. Haysu öyle bir durumdaki haysu yusakune ilel cehim. Çünkü onlar cehenneme sevk edilecekler, cehenneme sürülecekler. Ma'az zecri ve tehdid. Ha zecirle, tehdidle, zecir işte onların üstüne bağırarak, çağırarak, haydi, haydi, hu, hu. Söyle, tehdit edilerek onlar cehenneme sürüleceklerini Allah Azze ve Celle söylüyor. Kella inne kitabel fuccar lefi siccin ve ma adrake ma siccin kitabun merkum. Yazılmış bir kitaptır. Veylü yevmeydil mükezzibin. Yani o mükezziblerin vay hallerine. Sümme aradat lisafhatil muttakînel ebrar. O muttakin ve ebrarların sayfasına değinmiş.
Arradet veya arradet değinmiş değil mi? Arradet. Değinmiş yani onu muttakin ve ebrarların sayfeleri ve ma lehum onlara olan minen naimil halid daim ebedi olan nimetleri ne değiniyor ha? Fi daril izz vel kerame. İzz ve keramet evinde yani cennette onlara olan o nimetleri ve zalike bu fi mukabeleti ma onun karşılığında ki e'addahullah Allah hazırlamış lil eşkiyâil eşrar o şerli ve şakilere hazırladığı azabın karşısında ne yapmış? O muttakin ve ebrarlara da Allah Azze ve Celle işte ikram ve ihsanları mesela onun karşısında vermiştir. Yani beyan etmiştir. Ala tarikatil Kur'an. Kur'an'ın üslubu üzerine. Kur'an'ın üslubu nedir? Fil cem'i beyne tergib ve terhib. Tergib sevindirmek, terhib korkutmak. İnsanı umutlandırıyor. İşte nimetle, cennet ve cemalullah'la. Terhib insanları korkutuyor. Cehennemle, azapla. İnnel ebrare lefî naim. Ebrar işte cem'u ber, ber. Ber yani muhsin, iyi amel yapanlar. Cem'u bir değil, cem'u ber bak. Ber yani bar, yani muttaki. Lefî naim. Büyük bir nimet içindedirler. Alel eraiki o tahtlar üzerine yanzurun bakıyorlar. Yani seyrediyorlar. Evet, tarifu sen tanırsın fi vücum onlar bilirsin onların yüzünden nedretten naim o nimetin parlaklığını onların yüzünden okursun. Yani onların yüzüne baktığın zaman bunlar keyif safa içinde olduğunu anlarsın. Yuskavne içiriliyorlar min rahikin mektum. Rahik işte o çok tatlı cennet şarabı, çok saf, evet, cennet şarabı mektum üzerine mesela hatim var yani mühürlü. O her bir bardak ayrı bir mühür. Mühürü de misktir yani. Hitam misk ya, onun mühürü misktir. Ve fî zâlike felyetenâfesil mütenâfisun. İşte bunda felyetenâfes yarışsın el mütenâfisun. Yarışanlar bunda esas yarış burada. Yani ben insanlarla yarışayım, cenneti kazanmak için yarışayım. Dünya değil de, dünyanın nimetleri, keyifleri değil de cenneti, işte o cennet şaraplarını, o cennetteki keyifler. Bunda felyetenafes yarışsın el mütenafisun yarışanlar işte bu cennet için yarışsınlar. Yani evet amelleriyle daha önde olsunlar. Evet cenneti kazanmak için birbiriyle yarışsınlar. Esas yarışma budur yani. Ve hutimet suretul kerime değerli sure hatmedilmiş, sonuçlandırılmış bir mevakifi ehli şaka ve dalal. Onların tutumları, konumları Ehl-i şaka ve dalal kefer fucar min ibadir rahman ahi. Onların konumları kime nispeten? İbadur Rahman <clears throat> el ahyar, o hayırlı <clears throat> Allah'ın kullarına nispeten konumlarını nedir onu mesela beyan ediyor. Haysu kanu, o ehli şaka, ehli dalal dünyada yehzeune minhum. Onlara dalga geçiyorlardı. Fi dünyada onlara alay ediyorlardı. Ve yesharune aleyhim. Onlar maskara alıyorlar. Li imanihim ve salahim. Müminler iman ve takva ile yaşadıkları için onlarla dalga geçiyorlardı. İşte bu süreceyle bu dünyadaki onların tutumunu söylüyor, onların konumunu söylüyor. İnnellezîne ecremû. O muhakkak o kim? Ecremu. Yani o suç işlemişler, en büyük günahı işleyen o ondan sonra inkarcı kafirler. Kânû minellezîne âmenû yedhakûn. Yedhakûne minellezîne. Yani dünyadayken onlara gülüyorlardı. Onlara yobaz, bunlar yobaz, bunlar gerici, ya bunlar çağ dışı, orta çağ diye söyle yaftalıyorlardı, onları alay ediyorlardı. Ve izâ merru bihim. Onların yanından geçtikleri zaman yetegamezun. Tegamüz nedir? Kaş göz, göz kaş işareti yapıyor. Birbirine göz kaş işareti yapıyorlar. Müminlerin yani alay ederek ha. Ne yapıyorsun? Metin, dinliyor musun? İlâ âhiri suretil kerime. Min kavli Teala veylül lil mutaffifînellezîne izâ iktâlû ilâ kavli Teala hel suvibel kuffâru mâ kânû yef'alûn min ayeti vahide ila ayeti 36 ila nihayeti sure. Birinci ayetten sonuna kadar. El-luga lil mutaffifin cem'u mutaffif. Mutaffif ve vellezî yenkusu fil keyli vel vezni. Ha, keyl ya naks ediyor ya, eksik yapıyor yani. Keyl tartıda, vezn keyl ölçüde, vezn tartıda. Ve tatfif en noksan. Noksan yani aslu minet tafif. Tafif o asıl o şey tafif şey yesir yani az bir şey yani kıymetsiz bir şey, değersiz bir şey demek tafif. لأن المتفف o mutaffif olan la yakadu yasaku fil keyli vel vezn illa şey'en yesir. Ya o aslında mutaffif olan la yakadu neredeyse la yakadu yasaku yani hırsızlık yapamıyor fil keyli vel vezni ölçüde tartıda illa şey'en yesir az bir şey az kıstırıyor böyle kıstırıyor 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 yani değer mi yani insan onun için söyle Allah'ın gazabını kazanmaya değer mi yani? Ha, az bir kilodan bir şey kıstırıyor, az kıstırıyor, az kıstırıyor yani. Ya Allah bize öyle kötü tabi huylu yapmasın yani. Kella bel rane. Bunların derdi, bunların esas hastalığı bu. Kalp hastalığı, kalp. Kella bel rane. Gatta kapatmış ve gashşa kapsamış kessade pas gibi pas. Kessade ki yakşa seyfe.
Kılıcı kapatıyor, kılıcı kuşatan bir kılıcın üstü paslanmış, öyle düşün. Kalpleri paslanmış, kalpleri paslanmış, istiğfar yok, tövbe yok. Evet, ne vaazdan, nasihattan etkilenme yok. Ayet-i kerime okunuyor, etkilenmiyor. Kur'an okunuyor, Kur'an manası anlatılıyor, ders anlatılıyor. O daha şeytanla kafasında şeytan var, kalbinde şeytan var. Kalbi paslanmış, kalbi kapanmış. Ya onun için ibret almıyor, onun için gatta ve gashşa, rane, gatta kapatmış, gashşa kapsamış, kessedei ki yakşa seyfe. Nasıl bir mesela pas ki kılıcı kapsıyor. Ve esu'el galebe, onlara galip olmuş. Yukal ranetil hamru ala akli şaribi, ranet galip olmuş. Hamru içki ala akli şaribi, içenin aklına galip olmuş. Yani içenin aklını bastırıyor. Onun yani akılsız ediyor. Galebetu. Ranna kâle şar ve kem râne min zembin ala kalbi fâ. Ne kadar da râne galip olmuş min zenbin günahlar, ne kadar da galip olmuş ala kalbi facir, facirin kalbine ne kadar da günahlar galip olmuş. Yani facir bir insan ne demek işte onun kalbine günah galip olmuş. Yani onun kalbini etkilemiş, etkilemiş yani vaaz nasihattan, ibret almadan ve söyle artık kapatmış yani nauzubillah yani. İşte kalp, zalim kalp işte zalim. Esas hastalık oradan geliyor. Esas bütün söyle ana merkez orasıdır. Kalptir, kalp. Yani kalpte etkilenme yok. Kalbi söyle katılaşmış, vaaz nasihattan etkilenmiyor. Evet, ayet okunuyor, etkilenmiyor. İşte bu reyndir, reyn. Yani kalbin üzerine pas, pas, pas. Kalbi kapatma, Allah bizi muhafaza etsin ya Rabbi. Yani çok büyük bir hastalıktır ha. Yani o şekilde ölürse imansız ölür. Nauzubillah. İşte bu zamanın hastalığı. Vallahi bu zaman hastalığı. Kalp hastalığı işte. Kalp hastalığı. Ha. Kalp etkilenmiş. Yani neyden? Günahlardan, haramlardan, fevahişlerden, mesela dünyadan, dünya cazibesinden kalp etkileniyor, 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 kapanıyor yani artık. Ha. Onların vaaz nasihat ediyorsun, adamın mesela hoşuna gitmiyor, ağrına gidiyor, zoruna gidiyor. Evet, yani ayet ve hadis okunuyor, hiç adam etkilenmiyor. Yani rahik, yuskavne Min rahiqin mahdum. Rahik ecvedul hamr. Bak içkilerin en kalitesi, esfa en saf. Ve fissihah rahik safvetul hamri ha. Yani içkilerin en safı, en kalitelisi ve kâl ahfeş ve şerabul lezî, o içki ki la gışşe fi, karışım marışım yok yani. Sade, sade. Kâle Hassan bereda yusaffaku bir rahiki selseli. Bereda suyu yusaffaku karıştırılıyor. Bir rahiki selseli. Rahik beyaz tatlı su veya pardon rahik içki. Selsel yani tatlı, yani boğazdan sonra kolay geçen rahik, saf içki, saf içki. Fekihin, mucibin, mütelezzizin, ha. Yani hoşlanıyorlar, evet, lezzet alıyorlar, yani şakalaşıyorlar, şaka ediyorlar, evet. Yetegamezun yuşirune ileyhim, ha, Müslümanlara işareti bil ayuni, gözlerle, göz kaş işareti, istihza, ha, onlarla alay etmek için. Suvibe, cuziye, cuziye, cezalan, suvibe, sevap, sevap, sevap. Tesnim aynun aliyetun, yüksek kaliteli bir pınardır, şarabı, eşrefu şarap. Ha, cennet içkilerinin en şereflisi tesnim ve eslu teslim el irtifa. Esas tesnim yükseklik. Ve minhu sinamul bayr, o manadandır. Bayirin, devenin örgüçü, devenin yani yüksek olduğu için sinam. Ha, sinam yani yüksek demektir. Ha, tesnim. Yüksek mertebeli. Sebebun nüzul an İbn Abbas radıyallahu anhuma kal lemma kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el Medine kanu min ahbesin nas keylen. Ehli Medine insanların en kötüleriydi keylen, ölçek bakımından en kötüleri. Fe enzelallahu azze ve celle veylun lil mutaffifin. Yani ölçüleri, tartılarını dikkat etmiyorlardı. Allah azze ve celle ayet-i celle indirdi. Fe ahsenul keyle ba'da. Ya işte bak Müslüman böyle olur. Ondan sonra artık ölçülerini, tartılarını iyi yaptılar, dikkat ettiler, yani düzelttiler. Yani az daha okuyalım ki bu da bir ders olsun, değil mi? Et-tefsir veylun lil mutaffifin helakun ve azabun ve demarun. Helak olsun, demar olsun, azab li ulaikel fuccar ellezine yenkusunel mikyale vel mizan. Naks ediyor ölçüleri, tartıları, yankusune ölçekleri, tartı. Sümme beyyene evsafehumul kabiha tabi kavli ellezine ize iktalu alen nasi yestevfun ize ahadul keyle minen. Bak insanlardan ölçeği aldıkları ve ahazu vafiyen, kamilen, Kendileri için aldıkları zaman kamil alıyorlar, tam alıyorlar, eksiksiz. Ve izâ kâlûhum ev vezenûhum yuhsirûn. Ey kâlû linnas ev vezenû lehum. Bak orada harf-i cer hasum. Yani hasfu isal vardır. İnsanlara ölçtükleri zaman, tarttıkları zaman yankusûne keyle vel vezne. O söyle ölçüyü ve tartıyı eksiltiyorlar. Kâl müfessirûn nezelet bu ayet celle fi racülün bir adam hakkında ki yu'rafu bi Ebi Cüheyne. Ne kâne lehu sa'ani. Bak iki ölçeği var mı? İki ölçeği. Ya'huzu bi ahadima ve yu'ti bil ahir. Birisini alıyor. O ölçek aldıkları başkasından aldığı ölçtüğü ölçek büyüktü. O verdiği ölçek küçüktü yani. Ha, ölçekleri al. Ha, İnsanlardan hakkını aldığı zaman o büyük ölçekle alıyordu. İnsanlara sattığı zaman hakkını küçük ölçekle. Ve huve vaidun, işte bu tehdittir li kulli men taffefel keyle vel vezne. Taffefe eksiltiyor. El keyle ölçeği vel vezne tartıyı ve kad ehlekallahu kavme Şuayb. Ha, Allah-u Teala Şuayb Aleyhisselam'ın kavmini helak etmiş li bahsimil mikyale vel mizan. Bak eksilttiklerinden dolayı el mikyale ölçekleri ve mizan terazileri yani tartılar. Ve fil hadis ve la taffeful keyle vel mizan. İnsanlar evet ölçeği ve tartıyı, ölçüyü ve tartıyı eksiltmiyorlar. İlla muni'ul nebate. Ha, onlardan nebat men ediyor. Yani yeşerme, yani buğdayları, arpayları, hububatları Allah yeşertmiyor. Ve uhizu bis sinin. Ha, onlar Allah tarafından cezalanıyor. Sinin, kıtlık seneler, kıtlık senelerle cezalanıyor. Uhizu bis sinin. Kıtlık seneler, yani onlara kıtlık geliyor. Ela yazunnu, zannetmiyorlar mı? Ulaike bu işte ölçüyü artı söyle, ölçeği, tartıyı eksiltenler zannetmiyorlar ennehum meb'usune diriltilecekler liyevmin azim. Ela ya'lemu, bilmiyorlar ve yesteykunu, yakın etmiyorlar ulaikel muttafifun. Neyi? Ennehum seyub'asune, diriltilecekler liyevmin asib, kritik bir gün için, evet çok şedid bir gün, şedidil hevl, çok dehşetli, kesinil feza, çok korkunç, çok korkunç bir gün, çok dehşetli bir gün olacak. Ondan hiç korkmuyorlar mı? Hiç o günü zannetmiyorlar mı? Yevme o gün bedel o gün yakumun nas, İnsanlar kıyam edecek Rabbil Alemin huzurunda. Yevme yakifune fil mahşer, insanlar mahşerde vakfe edecekler hufaten, uraten, gurlen, yani hufaten, yalın ayak, uraten, çıplak Allah'ın huzurunda duracak. Haşi'in, hadi'in li Rabbil Alemin. Rabbil Alemin huzurunda boyun eğecekler, korkacaklar. O günün mesela yani o günü hatırlamıyor mu? O günün Şöyle düşünmüyorlar mı? Kâle fil bahr ve fi hâzel inkar ve ta'cib ve vasfil yevmi bil izam ve kıyamin nâsillâhi khâdein ve vasfi bi rabbil alemin delilun ala izami hâzâ zembi ve tatfif. Ya şimdi o inkar tabi. Yani elâ yazunnu ulaike ennehum meb'ûsûne ve vasfil yevm bil izam, o günün Allahu Teala büyüklükle vasfetmesi ve kıyamin nasillah, insanlar Allah'ın huzurunda duracak, hadain, boyun eğerek ve vasfi Allah Teala da Rabbil Alemin, bütün bunlarda delilun ala izami hadizam. Delilun mubteda muahhar fi hâzâ söyle haber mukaddem. Büyük delil var. Yani delil var bu günahın büyük, çok büyük bir günah olduğuna dair ve tatfif, işte tatfif ölçüleri, ölçekleri, tartıları eksiltmek. Ve fil hadis an İbn Ömer radıyallahu anhuma ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal yevme yekumun nasu li rabbil alemin. Allah'ın huzuruna duracaklar. Öyle kolay mı? Terleyecekler, terleyecekler mahcubiyetten, korkudan tir tir titreyecekler. Hatta yagîbe ahadun firaşi, terinde kaybolacak. Terinin içinde o ter mesela batak olacak, kaybolacak. İlâ ensafi üzney, kulaklarının yarısına kadar, ya ağzına kadar, nauzu billah, o terin içine kaybolacak. Yani nasıl bir gün ya Rabbi, bizi o günün şiddetinden, o günün azabından bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ve ahiru davana elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.